Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu iklab. Tenvin ve sakin nundan sonra gelen harflerle alakalı tecvid kaidelerimizden üçüncüsü iklab. İklab ne demektir? Kelime manası çevirmek veya çevrilmek demektir. Tecvid ilmindeki tarifine bakacak olur isek, sakin nun veya tenvin diye tabir ettiğimiz iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra B harfi geldiğinde B harfi halis mim harfine çevrilerek mim harfini B harfi içinde gunne ile ihfa etmek, yani gizlemektir. Şimdi bu tarifi inşallah örnekleri okurken daha iyi anlayacağız. Yani nun harfini veya tenvindeki o nun sesini mim harfine çeviriyoruz. Mimi B harfini okumadan gunneli bir şekilde tutup ardından B harfini açık bir şekilde okuyoruz. Arapça tarifine baktığımız zaman ise El-iqlabu huve kalbun nuni sakineti evit tenvini mimen halisan ve ihfauha indel ba'i bi gunne. El-iqlabu iqlab huve kalbun nuni sakineti evit tenvini. Tenvin veya sakin nunun kalbedilmesi neye? Mimen halisan. Tam bir mime dönüştürülmesi. Ve ihfauha indel ba'i bi gunne. Ba'nın yanında da gunneli bir şekilde gizlemektir. Peki iklab, iklab harfimiz hangisidir? İklab harfimiz bir tanedir ve o da B harfidir. Ne zaman meydana geliyor? Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi bulunduğu zaman iklab meydana gelmiş oluyor. Şimdi tarifte gunne kelimesi geçmişti. Örneklerimizi zikretmeden önce gunne ne demektir? Ona bir bakalım. Gunne genizden gelen ses demektir. Arapça tarifi ise hiye savtun, bir sestir. Yahrucu anil hayşum. Hayşumdan yani genizden çıkan bir sestir. Yani ihfa yaparken bunu zaten şey yapmıştık. Evet. Şimdi örneklerimize geçelim. Semi'un basir. Bakınız tenvin var. Tenvinden sonra B harfi gelmiş ve iklab meydana gelmiş. İklab tecvidi meydana gelmiş. Bu semi'un tenvinin sonundaki N sesini tam bir mime çeviriyoruz. Ama mimi okurken dudaklarımızı sıkı sıkıya birleştirmiyoruz. Böyle hafif birleştiriyoruz ve genzimizden gelen bir ses ile, gunne dediğimiz o ses ile o mimi tutup ardından B harfine geçiyoruz. Semi'un basir. Şöyle şeddeli mim okuduğumuz zaman nasıl okuyoruz şeddeli mimi? Emme. İşte iklapta bu mim gibi böyle şeddeli bir şekilde tutmuyoruz. Hafif dudaklarımızı birleştiriyoruz. Semi'un basir. Bir diğer örneğimiz sakin nundan sonra B harfi gelmiş, iklap meydana gelmiş. Mim ba'di. Nunu tam bir mime çeviriyoruz ve ba'nın yanında gizleyerek gunneli bir şekilde okuyoruz. Mim ba'di. Bir diğer örneğimiz leyunbezenne. Sakin nundan sonra B harfi geldiği için iklap olmuş. Nun harfini halis bir mime, tam bir mime çevirip ba'nın yanında gunneli bir şekilde gizliyoruz. Leyunbezenne. Şöyle farklı iki örnek daha var. Onlara da göz atalım. Evet. Yunbitu lekum. Bakınız. Sakin nundan sonra ba harfi gelmiş, iklap meydana gelmiş. Nunu tam bir mime çeviriyoruz ve ba'nın yanında gunneli bir şekilde gizliyoruz. Yum, bakınız tam birleştirmiyorum dudaklarımı. Yani tam sıkı sıkıya yapıştırmıyorum. Birleştiriyorum, hafif böyle tutuyorum. Yumbitu lekum. Ve son örneğimize bakacak olur isek elimun bima kanu. Tenvinden sonra ba harf gelmiş, ihfa olmuş. Tenvinin sonundaki nun sesini mime çevirip ba'nın yanında gunneli bir şekilde okuyoruz. Gizliyoruz. Elimun bima kanu. Evet. Böylelikle dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.